Oluruz hocam.
Evet, evet, çok planlarımız var. Türkiye'de hem aşı üretmek istiyoruz, hem Ar Ge yapmak istiyoruz, hem de klinik deneyleri yapmak istiyoruz.
Çok teşekkür ediyorum hocam. Özellikle bize ayırdığınız bu zaman için. Ee, ben e, özellikle e, Sayın Özlem e, Hanım'a da, Özlem hocamıza da çok teşekkürlerimizi ifade etmek istiyorum. Haziran başında e, görüşmek ümidiyle, bu arada aşının da gelecek haftadan itibaren, yirmi altı Mayıs'tan itibaren e, Haziran'da otuz milyon e, olmak üzere ama toplam Eylül ayında yüz yirmi milyona tamamlanmak üzere e, Türkiye'ye geleceğini e, ve bütün vatandaşlarımızın da bunu e, özellikle beklediklerini, altyapı olarak da bu aşıyı günde bizim bir hatta bir buçuk hatta daha fazla milyon aşı yapabilme potansiyelimiz var. Yeter ki elimizde aşımız olsun. O da sizin elinizde hocam.
E, evet Sayın Bakanım, biz e, gece gündüz çalışacağız. E, Türkiye'ye zamanında aşıyı getirmek için ve e, Bir, bir daha teşekkür etmek istiyorum. Çünkü Türkiye'deki aşı kampanyası, kampanyasından çok çok uzman şekilde yapıldığını öğrendim. Ve bizim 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 uzmanlar sizin sizin ekibinizle beraber çalışmalarında yani mükemmel bir çalışma olduğunu anlattı bana ve tabii ben de Türk olarak çok mutlu, mutlu oldum buna. Ee, ee, güzel, böyle güzel bir profesyonel çalışma olduğu için.
Çok teşekkürler hocam. Özellikle geldiğinizde hem pandemide yaptıklarımızı, filyasyon gibi önemli bir konudaki farklılığımızı, hem sağlık gerçekleştirdiğimizi size yerinde göstermek isteriz hocam. Çok teşekkür ediyorum. Sizin ifadenizle birlikte Allah'ın izniyle inşallah başaracağız hocam.
Allah'ın izniyle beraber başaracağız Sayın Bakanım.
Çok teşekkürler hocam.
Ben de teşekkür ederim. Saygılarımla.
Ben özellikle birkaç cümleyle devamında sorularınızı da almak istiyorum. Birkaç cümleyle ifade etmek istiyorum. Özellikle bugün e, bugüne kadar yani dört buçuk milyon anlaşmadan ta Aralık ayında yapılan anlaşmadan e, yüz yirmi milyona kadar e, çıktığımız ve artık imzalanmış olan Eylül sonuna kadar da bu tedarikin tamamlanacağı ve e, ilk Haziran ayı itibariyle ilave altı nokta bir milyona, ilave otuz milyon daha e, aşının geleceğini artık hepimiz duyduk. Ve bundan sonraki süreçte vatandaşımızı hızlı aşıyla buluşturmak istiyoruz. Biz artık hastalığı tanıyoruz. Artık tedavi protokolleri oturdu. Sağlık altyapımızı nasıl yönetebileceğimizi biliyoruz. Ve özellikle bundan sonraki süreçte birinci önceliğimiz vakalardaki düşüşü kalıcı ve sürekli hale getirmek olacak. Ayrıca bundan sonraki süreçte yasaklarla yönetimden ziyade daha çok kişisel tedbirlerle ve yaygın aşılamayla bu dönemi sürdürmek istiyoruz. Ve normale dönmek için çaba sarf ediyor olmuş olacağız. Bunun dışında artık özellikle yaygın aşılamayla birlikte pandemiyi gündemimizden çıkarmak bizim ana hedefimiz olacak. Yani pandemiyi gündemimizde çıkarmak en önemli hedefimiz olacak. Biz artık ilk vakanın açıklandığı on bir Mart'tan itibaren, on bir Mart iki bin yirmiden itibaren aşıyla birlikte önümüzü daha net gördüğümüzü söyleyebiliriz ve salgın öncesi döneme artık geçmek istiyoruz. Bunun için de vatandaşımızın aşı noktasında hassasiyet göstermesini ve bulabildiği aşıyı erken dönemde olmasını ve bununla birlikte de tedbirleri elden bırakmayarak bu dönemi geçirmesini özellikle hassasiyetle ifade etmek istiyorum. Ben bu arada birkaç sorunuz varsa hızla soruları da alabilirim.
Anadolu Ajansı'ndan Sertan Usul. Efendim, yerli aşıda son durum nedir? Faz iki çalışmalarının sonuçları belli oldu mu? Ve faz üç çalışmasına ne zaman geçilecek? Teşekkür ederim.
Çok teşekkürler. Yerli aşı ile ilgili bildiğiniz gibi faz iki çalışması, e, gönüllülerin çalışması bitti ve faz üçün e, başlaması da e, zannediyorum önümüzdeki e, iki hafta içerisinde başla, yani Haziran'ın başında başlayabileceğimizi düşünüyorum. Düşünüyorum derken şunu kastediyorum. Bir taraftan siz üretim yapıyorsunuz. Faz üç için üretim yaparken bütün safhaların başarıyla tamamlanması gerekiyor. Eğer kontaminasyon ve benzeri stabilizasyon dahil olmak üzere bütün sonuçları e, olumlu olursa Haziran başında biz faz üçe geçebileceğimizi düşünüyoruz. Bunun dışında bildiğiniz gibi üç tane aşımız daha var. O üç aşıdan iki tanesi inaktif, bir tanesi V L P aşısı. Orada da faz bir e, safhasındalar. Zannediyorum e, önümüzdeki iki veya üç hafta içerisinde orada da faz bir çalışmalarının sonuçları görülerek e, eğer başarılı olursa faz ikiye geçme durumu e, peyderpey başlamış olur. Ve faz üç ile birlikte ilk aşımız, inaktif olan ilk aşımızın e, Haziran başı başlanır. Bu süreçler başarıyla tamamlanırsa e, Eylül ayında e, acil kullanım onayı ile birlikte kullanımı söz konusu olabilir. Bu anlamda ilk Türk aşımız e, başarıyla e, gündeme girebilir diye bekliyoruz. Ve yakın takip ediyoruz. Teşekkür ediyorum. Evet.
T R T Haber Televizyonu'ndan Çağla Gültuncer. Efendim, aşı sevkiyatı hızlanıyor. Bundan sonra aşılama takvimi nasıl olacak? Ayrıca şu ana kadar aşılanan yaş gruplarında aşılama oranı nedir? Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Özellikle e, Bu dönemde şu an biz elli beş yaş üstünü aşılıyoruz. Bunun dışında riskli grupları, sağlık çalışanları ve benzeri, e, e, emniyet, e, güvenlik, e, öğretmenlerimiz dahil olmak üzere devam ediyoruz. Aşı tedariğiyle birlikte demin Uğur Hocam'dan da duymuş olduk. Önümüzdeki Haziran ayında ilave otuz milyonun sadece BioNTech olacağını, Sinovac aşısı dışında, Sinovac aşısı içinde önümüzdeki bir hafta veya on gün içerisinde e, beklediğimiz bir miktar var. Dolayısıyla biz Haziran ayında BioNTech aşısıyla birlikte ve şu an ayın on dördün on beşine kadar on dört nokta iki milyon olarak söylendi. Aşının geleceğini biliyoruz. Hızla aşağı doğru önce elli, sonra kırk beş kırk ve Haziran ayında otuz milyon aşıyla birlikte yirmi yaşa kadar eğer bu şekilde bu tedarikte sorun yaşanmaz devam ederse yirmi yaşa kadar biz Haziran ayında inmek istiyoruz. Peyderpey. Onun dışında aşılama oranıyla ilgili şu an e, toplamda ben önümde varsa hemen söyleyeyim. altmış beş yaş üstü yüzde seksen dörde kadar ulaşmış durumda. Biz bunun yüzde doksan ve üzeri olmasını istiyoruz. O nedenle e, özellikle açılan elli beş yaş üstü tanımlanan grubun insanımızın e, aşı noktasında beklemeden en erken dönemde aşılarını olmalarını önemli ifade etmek istiyorum. Biz bu oranları yüzde doksan ve üzerine çıkarmaktan yanayız. Teşekkür ediyorum.
İhlas Haber Ajansı'ndan Utku Şimşek. E, efendim daha önce hastalığı geçirenler için aşılama konusunda e, nasıl bir yöntem izlenecek? Az önce Uğur Hocam BioNTech konusunda aslında bir giriş yapmıştı. Ve hatırlatma aşısı olan üçüncü doz için yerli aşı mı kullanılacak? Onunla ilgili ne düşünülüyor? Teşekkürler.
Teşekkür ediyorum. Biz bu konuda doğrusu bir tercihimiz olmayacak. Vatandaşımızı daha çok ikna etme çabası içinde oluyor olacağız. Özellikle ilave rapel dozla ilgili demin Uğur Hocam da bahsettiler. Ee, BioNTech aşısı için şu dönemde yeni daha başlandığından en az dokuz ay e, zaman dilimi sonrası, yani iki bin yirmi iki yılında rapel doz e, öneriliyor.
E, hastalığı geçirmiş olan kişilerin de Bilim Kurulu'nun genel bu noktadaki yaklaşımı ise altı ay sonra e, rapel dozun yapılması şeklinde, bu tek doz gerektiğinde çift doz şeklinde de olabilir. Teşekkür ediyorum.
Öykü Tüccar, N T V. Sayın Bakan, e, bu hafta itibariyle kademeli normalleşme başladı ve önümüzde iki haftalık bir süreç var. bir Haziran'da da yeni adımlar atılacak. E, birçok sektör e, kısıtlamalar gevşetilse de işbaşı yapamadı. Özellikle kafe ve restoranlar bir Haziran'dan sonra açılıp açılmayacaklarını merak ediyorlar. E, sizin bir Haziran'a ilişkin e, şu an öngörüleriniz nelerdir? Bu meslekler kepenk kaldırabilecek mi?
Çok teşekkürler. Ben demin kısaca bir giriş yaptım. Şunu demek istedim özellikle. Bundan sonraki süreçte e, on binin altına bugünden itibaren düşen bir vaka sayımız var. Tam kapanmayla birlikte bu düşüş önemli bir düşüş. altmış üç binden dokuz bin üç yüz seksen beşe kadar bugün inmiş oldu. Dolayısıyla bizim bundan sonraki süreçte bu kazanımı kaybetmememiz gerekiyor. Artık bu enfeksiyonun, virüsün nasıl bulaştığını bütün vatandaşlarımız biliyor. Dolayısıyla bundan sonraki süreçte yasaklamaları daha azaltan ama kişisel koruyucu tedbirleri daha yoğunlaştıran, bununla birlikte yaygın aşılamayı yaparak bu dönemi normale döndürmek istiyoruz. O nedenle Bilim Kurulu'nun bu çerçevede önerisi gelecek hafta itibariyle şekillenmiş olur. Yeni dönemde, yani Haziran ayı döneminde nasıl bir normalleşme olabileceğiyle ilgili sektörlerle ilgili bir çalışması var, önerisi olacak ama genel mantığın daha çok kapatmaktan ziyade kişisel kontrolleri önümüzdeki dönemde aşıyla birlikte sürdürmekten yanayız ve ana gündem maddemizde daha çok e, pandemiyi gündemden e, çıkarmaktan başka, yaygın aşıyı yapmaktan başka bir gündemimizde olmayacak. Teşekkür ediyorum. Evet, son soruyu alalım.
Haber Global Televizyonu Ozan Ulaş Çaymaz. Efendim altmış binlere kadar çıkan vaka sayısı tam kapanma dönemiyle birlikte sizin de ifade ettiğiniz gibi dokuz bin üç yüz seksen beşe kadar inmiş bulunuyor.
dokuz bin, evet.
Fakat merak edilen bir konu da şuydu. Özellikle İstanbul gibi metropollerde yatak doluluk oranı, yoğun bakım doluluk oranlarında bir değişim var mı? Bu düşüş hastanelere ve sağlık altyapısına yansımış durumda mı? Teşekkürler.
Çok teşekkürler. Özellikle Vaka sayısı düşmesiyle birlikte hastaneye yatış, devamında yoğun bakım ve entübe olan hasta sayısı ve vefat eden hasta kişi sayısına doğru giderek etkisini göstermeye başlar. Şu dönemde vaka sayısıyla birlikte, ki vaka sayısı altmış üç binden dokuz binlere inmiş oldu. Ee, bizim pandemiye ayırdığımız yatak sayımız Türkiye'de toplamda on bin dört yüz yirmi sekiz idi. Şu an on bin dört yüz yirmi sekiz yatağımız pandemi için ayrılmış durumda. Toplam yatak sayımız ne kadar? iki yüz kırk iki bin. Yeni doğan dahil olmak üzere hepsi için, yoğun bakımlar dahil olmak üzere söylüyorum. Pandemiye ayrılmış yoğun bakım on bin dört yüz yirmi sekiz. Toplam erişkin yoğun bakım sayımız ise otuz bir bin yedi yüz otuz iki. Yani otuz bir bin yedi yüz otuz ikinin on bin dört yüz yirmi sekiz yatağını biz pandemiye ayırdık. Şu an on bin dört yüz yirmi sekiz ayrılmış olan yatağın yüzde elli üç nokta kırk dokuzu dolu. Yani neredeyse yarısına yakını şu an boş. Yoğun bakımlar için söylüyorum. Bu da ayrılmış olan yataklar için söylüyorum. Yani toplamda otuz bir bin yedi yüz otuz iki yatak. Biz bunun on bin dört yüz yirmi sekizini ayırmış durumdayız. Bu on bin dört yüz yirmi sekizin doluluk oranı yüzde elli üç. Yarısına yakını boş. Serviste ise toplam yatak sayımız biliyorsunuz iki yüz kırk iki bin. Bu iki yüz kırk iki bin yatağın biz kırk bir bin on sekizini, kırk bir binini ayırdık. Pandemi, Covid hastaları için. kırk bir bin ayırdığımız yatağında yüzde otuz beşe yakını dolu. otuz dört nokta yetmiş iki, yani neredeyse üçte ikisi şu an boş. Yatakların üçte ikisi ayrılan yatakların pandemiye, yoğun bakıma ayrılan, pandemi için ayrılan yataklarında yarısı boş. Bu son derece önemli. Güçlü bir sağlık altyapımızın olduğunu söylemek için özellikle bu rakamları söylemek istiyorum. Ve bu vaka sayısının azalmasıyla birlikte yoğun bakıma geç yansıdığı için giderek önümüzdeki günlerde de bunun daha da aşağı doğru, yani vaka sayısındaki oran kadar düşük olmasa da e, önemli bir düşüş bu. Önümüzdeki dönem haftalar daha da düşeceğini, ama önemli olan şu an düşmüş olan dokuz bin üç yüzlere inmiş olan bu vaka sayısının kalıcı ve sürekliliğini sağlayabilir olmak önemli. O nedenle bizim bu dönemde bu virüsün nasıl bulaştığını bildiğimiz için burada kişisel tedbirlerin son derece önemli olduğunu. Dışarı çıkıyoruz. Dışarı çıktığımızda İlla yanınızda iki metreden daha kısa mesafede kimse yoksa maske takmanız gerekmiyor. Ama birileri iki metreden daha yakın mesafede yanınızda oluyorsa o durumda maskeyi takmak gerekiyor. Evin içindeyseniz, yalnızsanız maskeyi tabii ki takmanız gerekmiyor. Ama evin içinde iki metreden daha kısa bir mesafe olabilme potansiyeli varsa o durumda yine kişisel tedbirler, maske devreye giriyor olmalı. Bunu artık biz nasıl bulaştığını bildiğimiz için herkesin bulunduğu noktada bu noktada üzerine düşeni yapıyor olması bizim de pratik hayatın sürekliliğini sağlamak için neler yapılması gerekiyor? Yani ulaşımda ne yapılması gerekiyor, çalışırken ne yapılması gerekiyor, berbere giderken ne yapılması gerekiyor, A V M giderken ne yapılması gerekiyor gibi o ortamlarla ilgili yeni dönemde bilim kurulu daha bu anlamda tedbirleri gündemine daha yoğun bir şekilde alıp vatandaşımızın da bu anlamda aşısını bir taraftan olurken kişisel tedbirlerini de devreye daha yoğun bir şekilde yerleştirmesini önemsiyoruz. Teşekkür ediyorum.